Merhaba arkadaşlar. Bugün size integralden kaliteli bir soru tipi yapacağız. Elimden geldiğince sade anlatacağım. Sorularınız olursa yorumlarda bakarız. Şimdi fx eksi iki parabolün tepe noktası eksenlere bu uzaklıktadır. O zaman hemen şöyle diyebilirim. Tepe noktası şu dördünden herhangi birisi olabilir. Peki. Baş katsayısı eksi bir, kollar aşağı bakacak ve x eksenini iki farklı noktada kesecek. O zaman arkadaşlar şu ve şu kafadan eleniyor. Çünkü bunlar ekseni iki farklı noktada kesmiyor. Bizim tepe noktamız demek ki ya birinci ya ikinci bölgede olacak. Bu da anlaşıldı. Devamında diyor ki fx artı ikiyi bul. Bize verilen fonksiyonun dört birim sola ötelenmiş hali. Ve a'yı b'yi sen belirle. Alanı da en büyük yap. A B bu durumda kaç olur diye soruyor. Şimdi size bu tip soruların çözümündeki kilit bilgiyi veriyorum arkadaşlar. Şöyle yaparsınız. Kolları aşağı bakan, x eksenini iki farklı noktada kesen fonksiyonumuz fx artı iki sallıyorum şu olsun. İntegralde alan demek ve x ekseninin üzerinde kalan bölgelerde pozitif, yani daha da büyütecektir bizim alanımızı. En büyük alandan kastı arkadaşlar şu bölge. Siz buradaki bölgede eğer a'yı ve b'yi, yani sınır değerlerini şu kök ve şu kök olarak seçerseniz gerçekten integralin alabileceği, kolları aşağı bakan bir integralin alabileceği en büyük değeri bulursunuz. Yani aslında soru a'dan b'den kasıt x ekseninin noktaları bulmamı istiyor. Eğer bulamazsam da bunların çarpımı, yani kısaca kökler çarpımını soruyor. Bu tip soruların olayı bu. Başka da bir şey yok. Hemen şimdi incelememize başlayalım o zaman. Önce fx eksi iki ile başlayalım arkadaşlar. Bize verilen tepe noktası birinci ve ikinci bölgede olabilir demiştim ya. T bir ve T iki olmak üzere. Birinci bölgede ise uzaklıkları da hesaba katarak altıya dört bizim birinci tepe noktamız ya da eksi altıya dört bu da bizim ikinci tepe noktamız. Soru diyor ki sen fx artı iki ile ilgileneceksin. Yani bu tepe noktalarını dört birim sola öteleyeceğiz. Bu durumda yeni oluşan tepe noktasına birinciye T üç diyeyim. Bu ikiye dört yapacaktır. İkinciye de T dört diyorum arkadaşlar. Bu da eksi ona dört yapacak. Şimdi grafik çizmeme gerek yok. Zaten mantığı az önce anlattım. Ben köklerin çarpımını bulmaya odaklanacağım. O zaman önce denklemleri çıkarmam lazım. Tepe noktasından biz denklemleri de şöyle çıkarıyorduk. X eksi r'nin karesi artı k diyorduk. Buna göre birincinin denklemi arkadaşlar y eşittir. A'nın yerine de eksi bir yazdığımı düşünerek direkt eksi yazıyorum şöyle. T üçü kullanırsanız x eksi ikinin karesi artı dört yapacaktır. T dördü kullanırsanız da x artı onun karesi artı dört şöyle yapacaktır. Kökler çarpımına girmek için ben bu denklemi şöyle bir düzenleyerek yazayım. Daha rahat olsun. C bölü A'dan yapacağım çünkü. Eksi x kare artı dört x yapıyor. Eksi dört artı dört gitti. Diğerinde de eksi x kare eksi yirmi x eksi doksan altı diye bir denklem geliyor.
Köklerimiz A ve B gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla A çarpı B kökler çarpımından C bölü A'dan birinci denkleme göre sıfır gelir. İkincide yaparsak bu işi de kökler çarpımının eksi B, e, C bölü A'dan artı doksan altı geldiğini görürüz. Şıklara bakacağız buradan sonra. Hangisi olabilir diye sormuştu. Cevap ya sıfır ya doksan altı, o yüzden Edirne deyip bu güzel soruyu da bitirebiliriz arkadaşlar. Farklı bir soru tipidir. O başta anlattığım kolları aşağı bakan parabollerde en büyük alan sorusu, integral sorusunun nasıl yapılacağını öğrendiğinizde bir daha karşınıza geldiğinde arkadaşlar zorlamadan yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Sorularınız olursa dediğim gibi yorumlarda bakarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.